Merhaba Defineye Gönül Vermiş kardeşlerimiz. Bugün sizlere Mala'nın tanıtımını ve arazi çekim yöntemlerini gösteriyoruz. Daha sonraki zamanlarda daha geniş kapsamlı çekimlerde size tanıtımını yapacağız. Evet, devam edelim. Mala'nın şu anda 250 kHz'lik anteniyle çekim yapıyoruz. Bu antenle yaklaşık 15 metreye kadar toprak altındaki verileri işleyip analiz edebilme özelliğine sahip. Mala'nın iki tane daha farklı anteni var. Bir 100'lük anteni, bir de 500'lük anteni. 500'lük anteni yaklaşık 4 ile 6 metre arasında. 100'lük anteni ise 30 metre ile 60 metre arasına kadar toprak altındaki yapıları tespit yapabiliyor. Bizim şu anda kullanmış olduğumuz anten 250 kHz'lik anten. Kültür Bakanlığı'nın onaylamış olduğu tek cihazdır. Aynı zamanda biz bununla arkeolojik alanların tespitlerine gidiyoruz. İnşallah 2 hafta sonra Yozgat bölgesinde çalışmalarımız olacak. Resmi olarak. Aynı zamanda inşaat firmalarına da bu şekilde tespitler yapabiliyoruz. Belediyelere doğalgaz, kablo ile ilgili tespitler de yapabiliyoruz. Ama cihazın yapısı gereği GPR sistemi olduğu için toprak altında işlenmiş olan yapıları da bulabildiğinden dolayı, yani metal içerikli yapıları ya da oda, mahzen, tünel gibi yapıları çok rahat, garantili bir şekilde işleyebiliyoruz. Bunların tamamını YouTube kanallarımızda ya da azizdedektor.com sitelerinde bulabilirsiniz. Daha geniş kapsamlı için bizleri arayarak telefonla da bilgi alma imkanına sahipsiniz. Devam edelim biz çalışmamıza. Bu tabii görmüş olduğunuz şu anda yerde çekerek götürüyoruz. Coğrafi yapısı çok engebeli ve bozuk olduğu için bu şekilde çalışma imkanı sunuyor bize. Ama düz zeminlerde tekerlekle de çalışma imkanı yapabiliyoruz. Bak şurada bir veri aldım. Şurası bak.
Büyük oda. Kaç metre? Bak şunların her biri bir, şunlar her çizgi birer metre abi.
Şu anda burada canlı bir tespit de yapmış bulunuyoruz.
Her biri birer metre. Şunlar da şöyle şöyle.
Evet, yaklaşık ne kadar alanda?
Şu.
1,5-2 metre civarında zannederim. Yüzeyde bir şey. Evet, yüzeyde. Bak şurayı da hemen.
Şu bak zaten çanaklar var.
Evet, burada kenarında.
Çanaklar çıkmış abi burada.
Evet, sıradan bir yapı. Çok önemli değil. Yine devam edelim. Bu şekilde. Oldukça metal yapıları var.
Burada şey var, yüzeysel mezarlar var.
Tabii ki sadece mala değil, mağazamızda diğer GPR sistemler de mevcuttur. Özellikle Marduk, AZ7000, EMFAD DC modeli ve diğer OKM ürünleri gibi bütün modellerde mevcuttur. Hangi GPR ya da hava sistemleri olsun, VLF sistem, görüntüleme sistemleri olsun, bunlarla çalışma yapma imkanına sahipsiniz. Satın alabilir, kiralayabilirsiniz. Evet. Şimdi aşağıya mı bir de çekelim o kısmı? Tamam. F6. Evet.
Gönder gibi.
Evet. Devam edelim.
Bağını olacak işte bağını. Bıraktırdın mı? Hep alışkanlık olunca
Evet, bu alanda sadece şu 4 metre kadar geride bir dolgu alana rastladık. Herhangi bir şey yok. Alt kısmındaki de çekimlerimizi yaparak bugünkü işlemimizi tamamlayacağız.
Şu an
Evet, sen biraz sen çek de kablolar. Çekiyor.
Yapmadan
Evet, burada boşluk var bakalım.
Direkt.
Evet, şu aşağı dere kenarına doğru inelim. Tabii cihazımızla bu şekilde geziyoruz ama gezdiğimiz alanın yaklaşık 1-1,5 metre sağ ve sol yanlarına tarayarak iniyor. Bu konuyla ilgili bilgilendirelim sizi.